Karanlığın kalbi, ürkütücü ve garip kara delikler. Evrenin derinliklerinde hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan gizemli nesneler gizlenmektedir. Bu nesneler muazzam kütleleri ve inanılmaz çekim güçleriyle ışığın bile kaçamadığı karanlık girdaplar, kara delikler. Bu kara delik, Samanyolu galaksisinde bulunan ve Güneş'in 20 katı kütleye sahip bir yıldızın çökmesiyle oluşmuştur. GRO J165540 etrafındaki maddeyi yutarak o kadar ısınır ki, X ışınları şeklinde muazzam miktarda enerji yayar. Bu X ışınları o kadar güçlüdür ki, dünyadan bile görülebilir. Bu kara delik, Samanyolu galaksisinin merkezinde bulunur ve Güneş'in 4 milyon katı kütleye sahiptir. Sagittarius A o kadar güçlü bir çekim gücüne sahiptir ki, galaksimizdeki tüm yıldızları ve gezegenleri yörüngesinde tutar. Bu kara delik, 10 milyar ışık yılı uzaklıkta bulunan ve Güneş'in 66 milyar katı kütleye sahip bir kuasarın merkezinde bulunur. Ton 6188, evrendeki en büyük kara deliklerden biridir ve o kadar parlaktır ki tüm galaksisinden daha fazla ışık yayar. Bu kara delik, Güneş'ten 7 kat daha büyük bir kütleye sahip bir yıldız ve Güneş'ten 10 kat daha büyük bir kütleye sahip bir kara delikten oluşan bir ikili sistemdir. Ve 404 Cygni, 2015 yılında o kadar parlak hale geldi ki, çıplak gözle bile görülebilir hale geldi. Bu kara delik, 2,5 milyar ışık yılı uzaklıkta bulunan ve Güneş'in 1 milyar katı kütleye sahip bir kuasarın merkezinde bulunur. Kuasar 3I X173, evrendeki en parlak nesnelerden biridir ve o kadar güçlü bir radyo kaynağıdır ki, dünyadaki radyo teleskoplarıyla bile görülebilir.